Evet arkadaşlar, yeni bir video, kısa bir video bu da. Ördekler var gölde. Duyuyor musunuz bilmiyorum. Onlara yanaşıp vurmayı deneyeceğim. Hemen yaklaşmak için sürünüyoruz. Güneşli bir hava. Tepelerine bineceğim yüksekten. Sese doğru gidiyorum. Orada benim mührelerim var. Mührelerimin yanına indiler. Şu anda yaklaşıyorum. Bayağı yaklaştım şu an. Göl ördek dolu gördüğünüz gibi. Bohçacılık yapmayalım. Suda atmayalım. Havada deneyelim şansımızı. Evet, kalktılar. Hemen doldurup bir daha atabilirsek. Aa, o da düştü. Bu gelen Şahin. Evet. <laughs> Gördüğünüz gibi çok güzel atışlar oldu. Görüşmek dileğiyle.